Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Altın olsun, gümüş olsun, Bitcoin olsun ve altcoin'ler olsun arkadaşlar. Bu süreçten sonra bizleri neler bekliyor? Çok büyük düşüşler geldi. Çok büyük olaylar atlattık. Luna, FTX, FTT, Solana gibi vesaire vesaire olaylar yaşandı. Bu olaylar yaşandıktan sonra faizler sürekli olarak arttıktan sonra tam zirvelerine, yani olayların bitimine geldikten sonra panik yapılması gerekiyor mu? Daha da dibe inme olasılığımız gerçekten çok fazla yüksek mi gibi sorular alıyorum arkadaşlar. Şimdi hem teknik bazdan gidiyorum, hem kendi yorumumu katıyorum, hem de küresel piyasayla beraber sizlere video hazırlıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan taraf sizlerin ne düşündüğüdür. Şimdi ben global anlatıyorum. Faiz yavaşlamaya doğru gidiyor. Amerika'nın artık faiz kredisi yavaştan tükenmeye zaten başladı. Bunu ben en başından beri söyledim. Şu anda 75 baz, 50 baz, şu anda da 25 baz bekliyoruz. Ardından ise faizin komple duracağını düşünüyoruz. Bunu zaten cebe koyun. Ardından da şunu görüyoruz tekrardan. Amerika para basımına tekrardan yavaş da olsa başladı arkadaşlar. Yani Aralık ayında tekrardan para baslar mı tam anlamıyla kestiremiyoruz. Fakat Aralık ayında da bir para basımı mevcutsa ki şu anda belli ki mevcut. Bu da piyasaları biraz daha rahata kavuşturabiliyor. Şimdi para basımı biraz da olsa var, eyvallah. Faizler yavaştan durmaya doğru gidiyor mu? Evet gidiyor. Bu gayet güzeldir. Enflasyon düşüyor mu Amerika tarafında? Evet, Amerika tarafında enflasyon sürekli olarak düşmeye devam ediyor. Bu da pozitiftir. Şu anda yani küresel taraf iyileşmeye doğru gidiyor. Dolar endeksi çöktü mü? Evet çöktü. Daha da çökebilir mi? Evet, daha da çökmeye başlayacaktır. Çünkü Avrupa tarafı dolar endeksinin önüne geçmeye başlayacaktır. Çünkü Avrupa'nın faiz artırım kredisi hala duruyor arkadaşlar, Amerika'dan sonra başladıkları için. Yani demem şu ki zaten yaşayacağımızı yaşadık, bir daha yaşadık, bir daha yaşadık, bir daha yaşadık, bir daha yaşadık, tekrar yaşadık. Şimdi tekrardan yaşar mıyız gibi sorular alıyorum. Arkadaşlar ben şunu söyleyip duruyorum. Benim için Bitcoin'in son dibi maksimum derecede 13.800 ve 14.000 dolardır. Bunun daha da aşağısına düşmesi sadece iğne bazlı kalır. Orada düşeyim, orada takılayım mantığıyla ben Bitcoin oralarda ikamet edeceğini düşünmüyorum. Bakın 20.000 doların altına indikten sonra çok fazla alıcı gelmeye başladı piyasaya. Çünkü gören alıyor, gören alıyor, gören tekrar alıyor. Fiyat düşüyor, tekrar alıyorlar. Adamlar da şunu söylüyor zaten. Bitcoin'in burada ne işi var? Bir ekonomik kriz sayesinde bu fiyatlara kadar düştü. Peki ekonomi tekrardan toparlanıyor mu? Evet, toparlanmaya başlıyor. Enflasyon tekrar toparlanmaya başlıyor mu? Evet, toparlanmaya başlıyor. O zaman ben bu riski alırım. Bitcoin buradan maksimum 14K'ya bile düşse 20K aşağısından ben bunu sepetime eklerim ve Bitcoin tekrardan tarihi rekorunu kırana kadar da ben bunu tutarım mantığıyla almaya başlıyorlar. Haberler kısmında bu zaten var. Hatta şurada bile görebiliyorsun. Haberler kısmında 20.000 dolar altına düştüğünden beri alıyorlar gibi haberler var. Şu an bunu gösteren de çok fazla yapı var aslında. Yani demem o ki arkadaşlar, bakın biz zaten yaşayacağımız yaşadık. Bu saatten sonra FTX gibi bir olay yaşama ihtimali var mı?
Benim görüşümce çok çok düşük bir ihtimal çünkü herkes buna karşı önlem aldı bile. Tekrar Luna gibi bir olay yaşanma ihtimali var mı? Hayır, bence artık o da kalkmadı. Çünkü zaten piyasa gereğinden fazla baskılandığı için bu saatten sonra zaten kendi kendilerine batarlarsa batarlar. Şu an kimsenin tekrardan coin batırma ihtiyacı yok ki batırsalar bile kimse yok piyasada. Yani her zaman söylediğim gibi kendi kendilerini batırmaya devam eder. Şu anda 17.600 dip derken küçük yatırımcı olan bir şey yok. Küçük yatırımcı zaten hazır yani böyle düşüşlere. Gelsin önemli değil mantığıyla devam ediyor. Ama ben her zaman şunu söylüyordum. Kimi batırıyorsun diye. Adamlar kendi borsalarını batırdılar. FTX'i batırdılar. Bundan sonra kim batırabilirsin? Küçük yatırımcının gene bir sıkıntısı yok. Küçük yatırımcı zaten düşüşlere hazır. Yani sıkıntı yok. Geliyorsa gelsin. Ama daha fazla büyük yatırımcı patlatamayacakları için ve herkes hazırlıklı olduğu için de buraların yavaştan dipler olduğunu düşünüyorum ve piyasanın buradan yavaştan kalkınmaya doğru geçeceğini düşünüyorum. Şimdi bakın Bitcoin'in grafiğinde şunu görüyorsunuz. Zirve yapıyoruz. Eyvallah, güzel. Düşüş geliyor, yukarı hareket ediyor. Düşüş geliyor, yukarı hareket ediyor. Düşüş geliyor, yukarı hareket ediyor. Aynı seviye bir daha düşüyoruz burada. Ve zaten burada dip teyidi geliyor bize. Şu iğne de dip teyidi geliyor. Ve sürekli olarak orada takılmaya devam ediyor, devam ediyor. Burası da ayı bayrağı olmaktan çıkmaya başlıyor aslında. Şimdi şöyle aktarayım bu olayı sizlere arkadaşlar. Genel tabloya bakınca tekrar bir yükseliş burada görebiliyoruz. Eyvallah, fakat aslında tabloya şöyle bakınca arkadaşlar burada sürekli olarak bir alçalan yapı var. Bu da şu anlama geliyor. Eğer yapı bu şekildeyse yukarı patlar. Eğer yapı tekrardan bu şekilde olursa da bu yapı aşağı kırar arkadaşlar. Biz şu anda bunun tam tersine sahibiz. Yani inanılmaz derecede büyük bir yapı var burada. Bu genelde yukarıya kırar. Beklentimiz bu yönde. Ve biz bunun neredeyse sonuna geldiğimizi ben düşünüyorum. Kısa vade güzel yükselişler geldi. Şöyle bakınca aslında beklediğim yükselişler gelmeye başladı. Bunlar daha bir şey değil. 4 saatlikler artık yavaştan sat vermeye doğru gidiyor arkadaşlar. Dikkatli olun ki zaten satışı da yemiş Bitcoin tarafı. 17.000'e değdi gibi satış yemiş. RSI tarafları şu anda bayağı şişkin durumlarda. Belki biraz daha gider, 17.000'lere kadar gider fakat ardından tekrardan dolar endeksinin güç kazanmasıyla geriye çekilme ihtimalimiz artmaya başlayacak. Yani ben onu da geçtim zaten şöyle bir trend yapısına sahibiz arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Bak çok fazla temas var bu kısma. Aşırı fazla temas olduğu için de burası da sağlam aslında alıcı bölgesidir ve şu anda buranın aşağısına düşmüyoruz gördüğünüz gibi. Bunun da seviyesi 16.000 seviyeleri. Artık 16.000 seviyesinin aşağısına takılmak gerçekten Bitcoin için gerçekten büyük bir lüks haline gelmeye başladı. Çünkü çok fazla alıcı buluyor orada ve alıcı olduğu için de piyasaya geri çekemiyorlar. Yani en azından hani geçmişte de olduğu gibi biz buraya temas ediyoruz ya arkadaşlar. Bir ara yükseliş geliyor. Yani şu kısmı beklemek lazım diye düşünüyorum. Şu anda biz düştük düştük sürekli olarak durmadan devam ettik. Bir ara yükselişin gelmesi ardından ise piyasayı tekrardan bu kısma kadar vurabilirler diye düşünüyorum. Hatta altına bile sarkıtabilirler insanları korkutmak için tekrardan. Buna tabii ki ekonomik kriz karar verecektir. Şu anda ekonomik kriz durulmaya doğru gidiyor. Yani bizim beklentimiz aslında şurada yatıyor. Bu gerçekleşirse mükemmel olur. Ya şimdi bunlar olurken de altına bakıyorsun. Altın durmadan yükselmeye devam ediyor. Gerçekten bekleneni altın tarafı veriyor. Fakat Bitcoin tarafı bekleneni asla karşılayamıyor. Piyasaya para girmiyor arkadaşlar. Bakın şu anda Bitcoin çıkıyor, total iki tarafı çıkıyor. Fakat Bitcoin'in dominansını açınca hiç Bitcoin güçlü durmuyor arkadaşlar. Şu anda bunu görüyoruz. Yani Bitcoin'den daha çok altcoin'lere para akışı olduğu için de şu anda Bitcoin çok fazla kendini yukarıya doğru atamıyor. Ve ben şunu söyleyeyim, buradan alanlar dibi vurmak isteyen elemanlardır. Yani buradan alan adam şunu söylüyor. Balinalar girmeden ben alayım. Balinalar girince zaten piyasayı kalkındıracaklar. Yani benim gücüme gerek yok. Zaten balina bunu kalkındıracağı için ben çoktan içeri girmiş olacağım için rahatım. Balina geldiği zaman da bunu kaldırdığı zaman da ben zaten içeride olmuş olacağım. Alma derdim olmayacak mantığıyla ve Bitcoin'in dip olabileceğini düşündükleri için buradan alıyorlar. Ama şunu da konuşmak lazım. Buradan kim almaya cesaret ediyor? Sonuç olarak 13K riski var, 14K riski var, hala düşme riski var. Adam bunu göze alarak alıyor ama işte mesela bunu göze almazsak ve buradan tekrar dönerse de kafamızı duvarlara vururuz mantığıyla almaya başlıyorlar. Ben söyleyeyim arkadaşlar, Bitcoin'in asıl yükselişi faiz komple durduğu zaman gelecektir. Şu anda bir hareket zaten bekliyoruz eyvallah, fakat böyle 28K muhabbetini tekrardan faiz durunca yapmaya başlayacaktır Bitcoin tarafı. Buna şu an ufak bir para bile girse büyük ihtimalle 20K'ya kadar gider, fakat şu anda para girişi falan çok fazla olmuyor. Sadece altcoin'leri oluyor. Total iki tarafı düşen trendi kırdı demiştim ya ben sizlere günlük bazda. Şu anda bunun hareketini izliyoruz aslında. Altcoin'lerdeki yükselişin sebeplerinden bir tanesi buradan geliyor. Bakın total tarafındaki para girişini aslında görüyorsunuz. Tam tamına şöyle gün boyu 765 milyar dolarlardan 780 milyar dolara kadar ulaşmışız. Daha bunlar bir şey değil çünkü bizim aşmamız gereken bir seviye var. O da burası arkadaşlar. Bunun da seviyesi 845 milyar. Yani Temmuz ayından bu yana ise varlıkların %9 oranda artırdılar mantığıyla aslında bu grafiği bizlere gösteriyorlar. Yani şu ana kadar Bitcoin'ler çok fazla arkadaşlar hodl cüzdandan atılmaya başladı. Çok uzun vade için alanlar oluyor. 20 bin doların altı da bunlar için ideal konum belli ki. O yüzden de deli gibi Bitcoin stokluyorlar. Yani arkadaşlar gerçekten alınmayacak seviyede değil. Yani 14K riski tabii ki geçmiyor ama yani grafiğe bakınca zaten son zirvenin bile altından Bitcoin satıyorlar. 2018 yılında zaten 20 bin dolara kadar gitmişti. Şu an 16 bin dolarlarda. Yani gerçekten mükemmel konum. Bu riske değer mi? Kademeli bir şekilde alırsan neden değmesin? Kademeli bak, hemen al demiyoruz. Kademeli bir şekilde topla mantık olarak. En azından içeride bir miktar para dursun ki ne olur ne olmaz bir yükselişe geçer falan filan derken parayı kaldırırsın. Ama buradan daha düşecek mantığıyla piyasadan çıkmak bana pek fazla doğru gelmiyor. Çünkü zaten ucuzuz. Yani küresel taraf dip olabileceğimizi söylüyor. Golden Ratio Fibonacci'yi çok fazla konuştuk sizlerle beraber. Oraya temastan sonra güzel bir pump yedi. Yani bunun da kırılması için 15.900'ün kırılması lazım. Şu an oraya kadar inmiyoruz bile. Şöyle bir üçgen yapısı var. Aşağı iki kere temas ettik. Bak birincisi burada, ikincisi burada. Üçüncüyü de yukarı yönlü beklersin. Bunu da yukarı yönlü hedefine bakınca 20-21 bin dolar arasını gösteriyor. Yani güzel tablolar var aslında. Zaten şu üçgenin sonuna bakınca bizi 12 bin dolara kadar götürebiliyor. Başka da bir yere götüremiyor arkadaşlar.
Yani öyle ya da böyle Bitcoin'i buradan kalkındıracaklarını düşünüyorum. Yani bu şey gibi bir şey aslında. Sıkıntıyı biz çektik burada. İşte yeni gelenlere parayı biz veririz mantığıyla piyasadan çıkmak oluyor. Şimdi buradan beri Tether'ın dominansı yükseliyor, yükseliyor, durmadan devam ediyor, ediyor. Ve sonunda biz burada satarsak ve şöyle bir şelale oluşursa aşağı yönlü, buradaki yükselişi kripto varlıklarda kaçırmış olacağız ve buradaki sıkıntıyı da boşuna çekmiş olacağız aslında. Ben bunu istemiyorum. En azından diplerde olabileceğimizi düşündüğüm için de piyasada kalmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet, Bitcoin halvingine 457 gün kaldı. Tabii ki halving yaklaştıkça fiyatlar yükselmeye başlar her zaman Bitcoin tarafında. Bunu çok fazla göstermişler arkadaşlar. Hatta tekrar göstereceğim. Buradaki sarı çizgiler halvingtir ve her halving öncesi dip çoktan teyit edildikten sonra halving'e kadar bir çıkış geldiğini görebiliyorsun. Şu anda biz bu konumlardayız. Bak burada da aynı şekilde dip teyiti, ardından halving'e kadar da ara yükselişler geliyor. Burada da geldi, burada da geldi. Burada da halving'den sonra bir pump geldi. Sonra dip teyitleri geldi. Burada artık dip mi bilmiyoruz artık çünkü onları yanılttılar. Eğer buralar dipse de halving'e kadar 2024 yılına kadar bir ara yükselişin gelmesi piyasa için şart olmaya başladı. Yani 10K 12K diyoruz ya, bir ara yükselişi yap, herkesi tekrar içeriye al. Sonra zaten bir daha 10K'lara 12K'lara kadar düşürürsün mantığıyla, değil mi? Yaz ayında ise 10-12K'ya kadar tekrar geriye çekersin. 28K'dan 14K'ya çekmek zor bir şey değil arkadaşlar. Bunu çok fazla yaptılar. Yani belki de son dip zaten 17.600'dü fakat FTX yardımıyla o dipi yok ettiler. Daha da belki de aşağı indirecek güçleri bulunmuyor. Sonuç olarak sen FTX'le beraber son dip yok edebiliyorsun. Kendin başına bunu başaramıyorsan o zaman buradan daha da aşağı indirmek için bir şey lazım sana. Şu an peki onu nasıl bulacaksın? Bulamazsın. Çünkü zaten her şey hazırlıklı şu anda. Her şey tekrardan korunaklı bir şekilde devam ediyor. Demek istediğim bu, yani Bitcoin ucuz, merak etmeyin. Altcoin'ler konusuna gelirsek de altcoin'lerin dibi yok. Ne olursa olsun bunların dibi yok. Ama dönerken bunları yakalarsanız inanılmaz derecede para kaldırırsın. Demek istediğim bu. Eğer şu Nasdaq tarafı tarihi trende temas etmiş olsaydı çoktan piyasaya fişeklerlerdi. Fakat burada hala risk olduğu için ve tekrardan Nasdaq'ın şöyle bir hareket yapması olağan olduğu için yani herkes korkmaya devam ediyor. Çünkü Nasdaq bu zamana kadar ne zaman bu trende temas etse arkadaşlar rally başlamış yani. Şu ana kadar hep böyle oldu. Birinci temas, ikinci temas, 3, 4, 5, 6 ve 7. teması da burada yaparsak aynı geçmişte olduğu gibi illa bir yükselişin geleceğini düşünüyoruz ve temastan sonra zaten ben sizlere bunu söyleyeceğim ama şu anda temas falan yok. Tether'ın dominansı aşağı yönlü kırılırsa ben size söyleyeceğim. Bu bizim işimize geliyor. Total 2 zaten günlük bazda kırdı fakat haftalık bazda hala kırılım olmadığı için ve şu anda böyle gözükse, yani böyle kapattıktan sonra kırılım onaylanmış olacak. Böyle kapatırsak haftayı da Total 2 tarafımızda düşen trendi uzun zaman sonra kırmış olacak arkadaşlar. Bunlar güzel verilerdir bizler için. Evet, düşüncelerim bu şekilde. Teşekkür ediyorum video sonuna kadar izlediğin için. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.